Heyo, Amsterdam'dan merhabalar. Bugün ne yapacağız? Bugün yine çok farklı, güzel, pratik bir şey yapacağız. Humus. Humus benim dünyada en sevdiğim mezelerden birisi. Sadece içerisindeki nohuttan dolayı bazen hani şişirebiliyor. Ona alternatif bir çözüm bulmaya çalışıyordum. Ne olabilir diye bayağı bir düşündüğümde aslında karnabaharın çok güzel bir işbirlikçi olduğunu fark ettim. Çünkü biliyorsunuz karnabahar aslında yemeklerin içerisinde tadını kaybettirebilen, izini bulamayacağınız bir forma dönüşebiliyor. O yüzden de bir süredir bu tarifi geliştiriyorum ve bence şu an tam optimum seviyesinde, o sebeple paylaşmak istedim. İçerisinde nohut da olmadığı için asla şişirmiyor. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Peki neyle servis edebilirsiniz? Ben kerevizle tüketmeyi çok seviyorum. Zaten dolabımda taze kerevizler her zaman hazır oluyor. Bunun yanında salatalıkla, karabuğday patlayla, elmayla, belki küçük krakerlerle servis edebilirsiniz. Yapımı çok kolay ve iştahı da kapattığı için dengeli beslenmek istediğiniz dönemlerde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere.